Dün İzmir'deydin Remziye. Sinem'in koştuğu sokaktaydın.
Sinem'in koştuğu sokaklardaydım. Koştuğu değil, can çekiştiği sokaklardaydım.
Can çekiştiği sokaklardaydın. Ve dedin ki sabah seninle konuştuk. Aslında yıllardır çözülemeyen bir kroki çözüldü dedin. Ne o? Anlatsana bize be.
Seyirtepe muhabbeti işte, Seyirtepe'den bakışları, Sinem'i izlemeleri. Bu çözülemiyordu 2 seneden beri. Yani dün Hatice sağ olsun güzel bir şekilde avukatımıza anlattı.
Yani 2 senedir bu ifadeleri de ortada. Cem'in ifadesi ortada, Ali Can'ın ifadesi, Diyar'ın ifadesi. Şuraya gittik diyorlar. Tam Sinem'in bulunduğu ihbarların geldiği saatte. Oranın tam otobanı geren bir nokta olduğu muamması dün çözüldü yayında.
İlkay Hanım çok net bir şekilde görülüyor. Çok net bir şekilde görülüyor. İzlemişler işte. Vicdansızlar.
Şimdi Hatice orada, hemen bir görelim. Çünkü hem tebrik ediyorum ekibimi, arkadaşlarımı, Hatice'yi. Çok da yağmur var. Bugün tam tersi bir sağlama yapacak Hatice bizi. Sendeyiz Hatice.
İlkay Hanım, ben öncelikle şuna değinmek istiyorum. Biz şu anda neredeyiz? Aslında Sinem'in bırakıldığı otobandayız. Ve tam da bulunduğum nokta Burak'ın motorunu ters bir vaziyette park ettiği nokta. Bakın araçlar bu yöne doğru gözüküyor ve Seyir Tepesi de hemen yukarısı. Ben hemen kameraman arkadaşımdan da orayı net bir şekilde göstermesini isteyeceğim. Biz dün oradaydık ve buradan da orası gözüküyor aynı şekilde.
Evet.
Hemen kameraman arkadaşım şu anda ekranlara getiriyor. Seyir Tepesi hemen orası. Ve biz dün yayınımızda da söylemiştik. Oradan da bu nokta net bir şekilde gözüküyor. Hemen burası da gözüküyor. Şu Sinem'in polisin kameralarına yansıdığı yerde hemen orasıydı. Orası da Seyir Tepesi'nden gözüküyor. Ben bir de hızlı bir şekilde şunu da söylemek istiyorum. Burak'ın ifadesinde, Burak aslında ifadesinde demişti ki ben benzinliğe gidiyorum demişti ama şunu söylemem lazım çünkü çok önemli İlkay Hanım. Benzinlik o tarafta ama çok uzakta. Yani yürüme mesafesi asla gidemez. Motorunu buraya bırakıp da eline bidonu alıp da benzinliğe gitmesi imkansız bir durum. Bir de benzinlik bu yönde var. Bu yönde de o da orası da uzak ve neden motorunu buraya park edip ters bir vaziyette park edip de geriye doğru gitsin? Zaten o yönden geliyor. Benzin alacaksa o yönden alırdı. Bu tarafa gidecekse de yürüyerek gidemez. Çünkü ileride bir AVM var. O AVM'nin orada. Yani İzmir'de yaşayanlar bilir bu yolu. AVM'nin orada ve benzinlik epey bir uzaklıkta. Yani buradan hadi ben bidonu elime aldım, benzinliğe gidiyorum gibi bir şey söz konusu değil.
İki tane tüneli aşması gerekiyor.
Zaten Hatice bir, motorun benzini dolu yahu.
Evet.
Dolu.
Aklınızla dalga geçmeyin.
Evet.
Bornova'dan aldığını söylüyor.
Polis diyor benzin dolu, motor dolu, gelirken almış doldurmuş gelmiş.
Burada var.
İki, polis de inanmıyor zaten. O benzin araba için, motor için alındığına. Orada çok enteresan detaylar var. Aktaracağız şimdi. Hatice sana çok teşekkür ederim. Çok yağmur var biliyorum.
Belki de Cem'lerin yanına gidiyordu.
Aktarmak istediğim bir şey olursa yine bağlanalım. Duruma ve şartlara göre. Bu arada Seyir Tepesi'nin dün ne dedim ben? Tam dedim bak ben biliyorum. Bu arada ben söyledim bak ifadelerden bu çıktı. Şu tepeye bir gidip bakın şurası çekiliyor mu diye aklıma düştü. Arkadaşlarım ivedilikle gittiler ama dün ben ne dedim? Tam noktası mı? Bak yayın yapıyoruz, bir sorumluluğumuz var. Aklımıza düştü de emin olmak diye bir şey var. Aklımıza düşenden de. Bak şimdi de gittiler aşağıdan yukarıyı gösteriyorlar. Bu kadar Orhan Bey böyle bir tesadüf olur mu? Bu suçlanan üç adam ya, üç adam tam kızın olduğu yerin tam tepesine çay kahve içmeye ya da kafaları çekmeye gitmişler. Bu nasıl bir tesadüf ya?
Bu dedim ya, dün de söyledim aslında. Bu tarz olaylarda biz bunları görebiliyoruz. Çünkü izlemek istiyorlar. Yani gelip orada neler dönüyor ona bakmak istiyorlar. Orada tepe lambaları yanıyordu, ona baktılar. Ona göre bir savunma geliştireceklerdi ve hazırlanmışlar. Ama unutmuşlar. Bir sürü birbirlerine girmiş. Şimdi HTS kayıtlarınız geldi buraya. Bende artık onlar. O HTS kayıtlarını okuyacağım. Ben çok iyi okurum HTS kayıtlarını. Size o zaman ayrıntıları daha da iyi vereceğim. Bu akşam götürüyorum yanımda, onlara çalışacağım.
Of, HTS kayıtı ne demek? Bize bir söyleyin.
HTS kayıtları Türkçesini şöyle, telefon trafiğini anlatıyor aslında.
Biliyor gerçi izleyici ama.
Kimler kimi aramış, ne kadar süre konuşulmuş. Onlar birbiriyle konuşurlarken karşılıklı hangi noktalardalardı? Yani sinyal dediğimiz, baz dediğimiz hangi noktalardaydınız? Gerçekten Cem ifade ettiği gibi evde uyuyor muydun yoksa dolanıyor muydun? Onlar hep burada var. Çıkarttırdık bak, burada dökümleri var. Çıkarttırdım. Bakacağım. Bu akşam onları inceleyeceğim. Benim uzmanlık alanlarımdan bir tanesi de HTS kaydı incelemektir. Çok güzel okurum. Harita üzerinde de çok güzel oturtacağım size. Hiç merak etmeyin. Bu nasıl gözden kaçmış inanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum yani. Bu çok önemli ya. Şunlar var ya. Tamam, tek başına delil sayılmaz ama şöyle düşünmek lazım. İfade veriyorsun ya gidip de ben şuradaydım, ben buradaydım.
Ama Narin olayında HTS kayıtları her şeyi ortaya çıkarmadı mı?
Tamam da yani sen burada olduğunu iddia ediyorsun ama burada o öyle demiyor bak. Annem beni aramadı diyorsun, orada öyle demiyor. Annen arıyor. Hasan, bak sana bir ayrıntı vereceğim. Bu Hasan hiç ifadelerinde geçmiyorsun ya. Hasan'la siz o kadar ne konuştunuz bütün gün? Ne konuştunuz?
Ay bütün gün mü konuşmuş?
Konuşmalar var burada. Neler var neler. Hasan yok evdeydim de yok markete gittim de bilmem yazdı hikayesini gitti burada. Siz kime ne anlatıyorsunuz ya?
Şimdi biz günlerdir bunlara ulaşmaya çalışıyorduk.
Var burada var, merak etme.
Yayın öncesi hemen geldi saniyelerde Orhan Bey'in elinde.
Geldi.
Detaylarıyla yarın. Kim kimdeydi? Kim hangi dakika neredeydi? Kim kimi ne kadar aradı? Kim kiminle ne kadar konuştu? Burada.
Göreceğiz yarın.
Bak bir şey daha söylemek istiyorum.
Vallahi heyecanla bekliyorum. Beni gece kaç olursa olsun arayabilirsiniz Orhan Bey.
İlkay Hanım şunu da söylemek istiyorum. Ben UYAP sistemde kayıtlı bilirkişiyim. Avukatınız benden eğer bir şey talep ederse, uzman görüşü talep ederse sizin dosyanızın içeriğini komple bir rapor haline getirip orada onların göremediklerini ben onlara gösteririm. Bu hiçbir ücret talep de etmem ben bu işten.
Allah razı olsun.
Normalde ücretli yaptığımız bir işlem bizim bu. Ama bunu da yapabilirim. Avukatınız benden yazılı olarak talep ederse sizin için bu dosyayı rapor haline getiririm.
Orhan Bey, ben sizden yazılı olarak talep ediyorum. Bir de çiçek kondurabilirim isterseniz.
Yok <laughs> avukatın resmi olarak talep etmesi gerekiyor.
Ha, resmi olarak olması için. Tamam, ben de talep ediyorum ayrıca.
Ya annesi Ajda diyordu ya, 2 yıldan beri bu aile yalan söylüyor.
Yapacağım yani.
Belgeli, her şeyimiz belgeli ortada.
Anneyle Cem o gün hiç konuşmamıştı.
Hı.
Bak öyle demiyor galiba.
Neler var neler.
Göreceğiz yarın.
Daha neler.
Bence son bir şey varken, bak son köprüden önce son çıkış diye bir laf var. Çok severim.
Çember daraldı.
Daraldı.
Bunu bilin.
Çember bu kadar daralmışken bence kim ne biliyorsa anlatsın.
Çok daraldı. İnsanları tehdit etmeyin öyle gidip gidip sağda solda.
Bak son kez söylüyorum.
Adalet yerini bulacak inşallah.
Benim bu dosyaya inancım tam bak, buna emin olun, tamam mı?
Allah razı
Allah razı olsun.
Benim bu dosyaya inancım tam.
olsun Orhan Bey sizlerden.
Yeter ki herkes aynı titizlikle devam etsin.
İlkay Adımlardan Allah bin kere razı olsun.
Herkes aynı titizlikle hareket etsin.
Evet.
Bu dosyanın çözülmeyecek diye bir şey yok. Bu dosya zaten çözülmüş, her şey ortada.
Çözülmüş.
Her şey meydanda.
Her şey
Ortada.
Her şey ortada,
Evet.
ortada, her şey çelişkili ifadeler, yalan söylemeleri, birdenbire
meydanda yani.
Yalancı olan biziz.
taşınmaları.
Onlar değil. Biziz yalancı olan.
Yani her şey ortada.
Öyle.
Adalet artık yerini bulsun istiyoruz.
Bulacak.
İlkay Hanım, her şeye rağmen bak bütün deliller, şahitler, HGS kayıtları, her şey ortada gün gibi. 2,5 yıldır bir arpa boyu yani yol almadık.
Ne ortada Zihni abi, ne ortada? Bana tam resmi çiz.
Şahitler ortada, kendi akrabaları birebir anlatıyorlar. Bütün kamera kayıtları, HGS kayıtları, yani ne diyeyim yani? Bütün deliller ortada.